Evet, yolumuza devam ediyoruz. Geçen bölüm tespih iki yaptık. Güzel şeylerle tanıştık. Paralaylar biraz rotamızı şaşırttı. Ama yolumuza tam gaz devam etme niyetimiz var. Gerçi buraya çıkamıyorum ben, değil mi? Yazık oldu. Yükler gitti bir gider. Güzel. O yukarıda şey var. Bunu aldık. Altı oldu. Aman tanrım. Korktum bir an. Evet. Yeni bir mekana giriş yapıyoruz. Güzel müzikler. Şuraya bir soru işareti bırakalım. Neden? Şu var. Onu halledeceğiz. Aa, öyle diyorsun. Tamam. Ben değişik olan mısın?
Son anda hasar yiyince tabii. O arkayla vuruyor. Tehlikeli. O zaman burada bu silah geçerli değil arkadaşlar. Bununla istediğinizi yapın ama sıkıntı yok. Nereye gidiyor bu? Bir kısa yolumuz oldu. Tamam. Biz yukarıdan devam abi. Rotamızı bozmaya hiç gerek yok. Yaşlının parşömeni mi? Altın düğümler hametinde yaşayan huysuz yaşlı adama ait el yazması. Parşömeni baştan sona mürekkeple kaplayan bir isim listesi içeriyor. Metin okunaksızdı. Bütünüyle düzensiz olduğu kadar gergin bir el yazısıyla yazılmıştı. Harfler iç içe geçmiş, üst üste binmiş ve kaotik bir seyir izlemiş. Bazıları o kadar küçüktü ki zar zor fark ediliyordu. Kağıt lekelenmiş, çizilmiş ve vuruşları çarpıktı. Tüm bunlar yazarın korku ya da endişeyle acele ettiği izlenimi veriyordu. Ya da belki de niyetleri farklıydı. Kafa karıştırmak, izini silmek, gezmek için falan filan ya. Boş verin onu. Burada gidemediğimiz bir yer var. O güzel. Hızlı vurursam olay çözülüyor. Üf, silah var ya, tüm yükle ne kadar efsane bir şey ya. Ona vurabilir miyim? Vuramam. E, yük de boşa gitti ya.
Buranın sol tarafı mı var? Güzel. Henüz burayı da alamıyoruz. Buraya şöyle soru işareti bırakayım. Gelip alacağım çünkü onu. Arka tarafa da vuruyor. Sen delirmişsin man. Aha, üçüncü silahımız geldi. Rogia El Alba öyle bir şey ismi. İşte bu be. İşte bu. Ruego Al Alba. Nasıl okunuyor bilmiyorum da. Artık şey yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı aşağı hop bam. Böyle değil tabii ki. <laughs> Dur bakalım. Tamam. Tamam çözdüm kanka, halledeceğim. Fena değil. İlk denemeye göre. Buranın sağ tarafında ne var? Sersemletmeyi kaçırdım ya. Biraz aramasını değiştireyim. Bir tane daha dua elde ettik. Fena değil, fena değil. Çoktan iyidir. Tamam, burayla işimiz kalmadı. Tüm gizemleri çözmeye devam ediyoruz. Yolumuza devam.
Oradan geçemiyorum ha. Dur bakalım şuranın üstünde çözebileceğim bir şey var mı? İlla ki vardır. Oraya henüz erişemiyoruz arkadaşlar. O yüzden yolumuza buradan devam. Ha, kısa yol açtık, tamam. Hayır demem onu yani. Ha, reis burada.
This crown of majestic buildings was built to study the awe-inspiring glow that hinted at the shape of a basilica once witnessed by fervent worshippers. No one has ever laid eyes upon it again until now. The miracle bestows its blessing upon us all by revealing to us what has long been hidden, invisible, and out of bounds. Cast your eyes upon our shop window.
Ne diyorsun? Ver reis.
We have no more items left, but pray.
Tamam kanka. Neymiş bu? Ateşe karşı iki x diyorsun ha. Bak baba.
Dur önce yolumuzu temizleyelim. Buranın aşağısında ne var ya? Bizi kandırdı mı? Ne oldu öyle? Ya bir tane daha ışınlanma yeri. Dur bakalım. Dur bakalım. Tamam.
O bizi nereye götürüyor? Neyse. Şu an pek riske girmeyeyim. Aha. Orada bir şey yeri var. O da bölümün kapanacağı yer olacak. Ama ilk önce bakalım bu aşağıda bizi nereye götürecek. Bunu alamayız yüksek ihtimalle. Onu alırız herhalde. Sleep My Child Sleep'in ikisi bitmemiş ninni. Ufaktan bitmeye başlıyor. Evet, bu bölümü bitirdik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Orayı da şuradan görebilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.